Selamun aleyküm. Bugün gene bir FIFA oynayacağız. Ve biz Zlatan yapalım bence. Bir tane maç atacağım sadece. Bir tane. Çünkü çok gigabyte'ım yok. 2-1 yeniliyormuşum Fransa'ya karşı. Şimdi benim oyuncular yener mi yenemez mi? Yani gol atar mı atamaz. Ben atamaz diyorum. Bence. Yoksa atar. Çok iyi oyuncularım olsa.
Trabzonspor beraberlik için yükleniyor. Köşe vuruşu kullanacaklar.
Hadi hadi anladık. Arkadaşlar kuşumuz var da uçay. Vur.
Beraberlik şansı.
Hayır! Nasıl?
Zamanda uzandı ve
Bir yere ya. Oha.
Ve top out'a çıkıyor.
Nereye vurdu? Mbappe.
Topu uzaklaştırdı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Mio.
Uy.
Kritik bir fırsat.
Uy. Uy. Ay. Uy. Aga be.
Rabiot.
Radyo mu? Tchouaméni.
Mbappe topu alıyor.
Bu maalesef alamadı. Alamayı da almasında Rabiot'muş.
Kaleye doğru ilerleyebilecek mi?
Hiç benden çıkmadı.
Bu hamleyle top taca çıkıyor.
Kim nasıl lan? Ya be. Öğretmenim dedim heyecandan. No no no. No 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 no. Yenilirsem kızmayın.
Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına
<gasps> Yenilirsem boku yerim. Yenilirsem boku yerim. Yenildim. Çık gir yapacağım. Çık gir yapacağım. Çık gir yapacağım.
Hani bir maçtı.
Çık gir yapacağım. Bye. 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 Oynamıyorlar bunlar. Ha, bu sefer ciddi oynayacağım. Bu arada bu iki maç sayılmıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Skora dengeyi getirmek için yükleniyor. Ve korner
Ya kafamda ne arayacaksın? Richarlison vur.
Fırsat.
Yeah! Yeah! Richarlison adamsın lan.
Skor eşitleniyor.
Adamsın lan sen. Adamsın.
İşte gol yeniden ekranda.
Oh be.
İçeriye çok etkili bir orta geliyor. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu
Sonunda.
Ondan sonra hep Richarlison'a atacağım.
Ve skor 2-2'ye geliyor.
Görürsen. Boom. Pirlo koş. Pirlo koş. Pirlo vur. Aa, nereye ataysın?
Topardan sert şut farklı şekilde dışarı gidiyor.
Nereye ataysın? Nereye atıyorsun daha doğrusu?
Boşa harcanan bir top oldu. Daha iyi opsiyonları vardı.
Bır. Bır. Hayır.
Richarlison.
Hayır. Bıdı bıdı bı.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik.
Boom.
Pirlo topu uzaklaştırdı.
Kalede. Hayır alamıyor. Alamadım ya.
Ve top dışarıda. Taç atışını Trabzonspor kullanacak.
Boom. Hadi.
Vinicius Junior.
Boom.
Van de Beek.
Van de bebek. <laughs>
Vinicius Junior topu kontrol ediyor.
Of. Çok iyi.
Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı.
Aga be.
Bu pozisyonu geliştiremediler.
Hayır. Hayır.
Osman Dembele
Osman. Neden Türk değilsin? Bu.
bir anda ilerleme fırsatı buldu.
<gasps>
Öne geçme şansı.
Geçememe şansı. Hayır. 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 Tamam. Dik.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı.
Uy. Hadi. Uy. Uy ana.
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Yes. Ya sen saçımda ne yapıyorsun? Vur. Van de bak.
Oyunu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Ya hayır. Yetiş de. Git başka bir yere.
Mbappe.
Kuşa diyorum.
Ve rakip oyuncu araya girdi.
Uy. Rakip değil. Vieira oyunda.
Karşılaşmanın son bölümünde Trabzonspor tribünlerinin desteği iyice artıyor. Bir gol galibiyeti getirebilir.
Yes. Abone. Vur! Gol mü?
Bu kafa vuruşunu kaleci kurtarıyor.
Oyun kastı, hayır. Oyun kastı. Ödüm patladı.
Mio.
Hayır.
Bu pas geçse tehlikeli olabilirdi ama izin vermedi.
Ya. Bu. Hayır. Hayır, hayır.
Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor.
Hayır. Bu bir.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Vur, vur, vur ileri, tamam.
Bu düdük 90 dakikayı bitiriyor.
Tamam.
Uzatma devrelerine geçilecek.
Tamam. Sakin.
Takımlar yerini aldı ve ilk uzatma devresi başlıyor.
Sakin. Sakin, hiçbir şey yok ya.
Zihinsel ve fiziksel açıdan diri kalan taraf daha avantajlı olacak.
Abartmayın. Oha. Hadi.
İçeride orta bekleyen arkadaşları var.
Hayır, nereye attın?
Ne vuruşuyla oyun devam edecek.
Nereye attın? Orta mı aç dedim. Şut mu çek dedim ya. Bu.
Mio.
Edin Visca.
Visca. Bıdı bıdı bı.
Pirlo topla buluştu.
Pirlo. Vur. Nereye?
Mike Maignan bu topu zorlanmadan kontrol ediyor.
Nasıl vurdu? Öyle bir şut. Uf. Bu.
Rabiot.
Oradan Pirlo zınk.
Trabzonspor pozisyon üretme çabasında.
Abi.
Çok uzak mesafeden vurdu.
Nasıl atamadım?
Kaleci bu topu rahat kurtardı.
Nasıl rahat? Her şey rahat geliyor.
Pirlo. Trabzonspor topu kaybetti.
Oye. Hayır. Deneme. Hadi direkt.
Kalecinin yardımına yetişiyor.
Vur vur vur. Lütfen. Hayır. Hayır.
Uzatmaların ilk yarısı tamamlanıyor.
Hayır. Hayır.
Beraberlik sürüyor.
Hayır. No.
Ve hakemin düdüğüyle uzatmaların ikinci devresi başlıyor.
Az daha goldü. Hayır.
Yorgunluğun etkisi giderek artacak.
Hayır. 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 Yeah.
Tehlikeyi savuşturuyor.
Ver. Bu.
Maçın son bölümünde Trabzonspor işi şimdi bir hücum şansı.
Hayır. Al onu. Ye. Vur. Nasıl?
Kurtarış sonrası oyun sürüyor.
Var.
Saliba topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Aha. Aha.
Net bir müdahale yapıyor.
Ya. Ef. O kim? Saliba. Ya hadi. Vur.
Takımın önü.
Hayır.
Kurtarışı şansları daha olabilir.
Hayır. O nasıl bir şey?
Yeterince uzağa gönderemedi.
O nasıl bir şey?
Hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Kazananı belirlemek için seri penaltı vuruşları başlıyor.
Hadi bakayım.
İlk penaltı.
Kört oldu.
Kaleci topa dokunuyor ama yeterli olmuyor.
Yes. Maalesef.
Şimdi penaltı kullanma sırası onda.
Maalesef. Allah'ım korkuyorum. Yardım et sen bana. Ya Rabbi. Yeah!
Penaltının gol olmasına izin vermiyor.
O zaman bir palenka.
Şimdi penaltı noktasına doğru ilerliyor.
Yani şöyle.
Ve kaçtı. Topu kalecinin üzerine vurdu.
Hayır. O zaman bura. Şaka yaptım bura.
Ve bu penaltıyı gole çeviriyor.
Değilmiş.
Ve şimdi penaltıyı kullanmaya geliyor.
Onu at Visca.
Kaleci dokundu ama yetmedi.
Neden benim şutlar hep böyle oldu? Hadi lan. Uy.
Ve gol! Penaltıyı kaçırmıyor.
Ya.
Ve şimdi kullanma sırası onda.
Bu sefer bura. Hayır. Uzağa dikme.
Sakin kalmalı. Kaleci az kalsın kurtarıyordu ama top ağlara gitti.
Ye. Ben de neden böyle oluyor? O zaman oraya yaptıysan buraya yapmışsın.
Top ağlara gidiyor. Temiz bir
Tamam, sol ayaklılar her zaman sola atar.
Ve şimdi Olmak için elinden geleni yapıyor.
Lütfen. Bıdı bıdı bı. Ye. İşte.
Ortaya çok iyi vurdu.
Bandı bak.
Şimdi çok kritik penaltıyı
Şimdi sen al bura abi.
Kaçırma lüksü
Sen sol ayaksan oraya atarsın. Eğer yanlış atarsın. Yeah!
Kurtardı, maç bitti.
Sonunda!
Noktayı bilmek ama ne olur doğru noktayı bilerek bu maçı kazandı.
6-5. Adamsın lan kale. İşte bu. Ağlama, ağlama Fransa. Fenerbahçe diyeceğim. Fransa tamam, ağlama hadi. Fransa ağlama. Tamam, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.